Devletin bütün kurumlarına sesleniyorum. Şimdi ben Muhammed Yakup'u paylaştım. İddialarda bulunuyor. Bakın, bu namussuzlar binlerce anne ve çocukları tecavüz etti. Devletin bütün kurumlarına sesleniyorum. Önce kendileri tecavüz etti ve size karşı kumpaslar kuruyorlar. Devletin bütün kurumlarına, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, yargı, emniyet, askeriyeye sesleniyorum. Bu namussuzlar size bulaştırmadan önce bunlar çocukları tecavüz ettiklerine dair elimizde görüntüleri var. Bu namussuzlara ve bu şantajcı şerefsizlere boyun eğmeyin. Milli İstihbarat İbrahim Kalın'a sesleniyorum. Bazı çürük elmalar bunlarla işbirliği içinde olup emniyetin görevini kötüye kullanmasına sebep oluyor. Özellikle Bursa, İzmir, Burdur, Bucak ilçesi var.